Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz muhteşem pastayı yapmak gerçekten çok kolay ve çok hafif bir pasta tarifi. Napolyon pasta tarifini hep beraber bugün yapacağız. Yağ yok, un yok, milföy hamuruyla yapılan çok güzel, çok lezzetli olan bir pasta. Gerçekten pratik şekilde de hazırlayabileceğiniz en kolay pastalardan biri diyebiliriz. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem, tadı aynen öyle. Çocuklarına doğum günü pastası olarak kullanabilirsiniz. Özel günlerinizde gayet bir pasta tarifiyle bugün beraberiz. bir kilogram milföy hamuru kullandım. Milföy hamurumuzun bir parçasını aldık. Tezgahımıza un serptik. Üzerine un serptikten sonra bu şekilde oklava veya merdane yardımıyla inceltiyoruz. Önemli bir konu, açtığımız hamurların üst üste koyacağımız için ölçülerinin tam bir ayarda olması lazım. Ben kendime yağlı kağıtla bir ölçü kestim büyüklüğünde. Ona göre hepsini o şekilde kenarlarındaki fazlalıkları çıkartarak hepsini aynı ölçüde kesmeye dikkat ediyoruz. Ben öyle yaptım. Gördüğünüz gibi bu büyüklükte açtıktan sonra üzerine ölçtüğüm yağlı kağıdımızı koyuyorum ve kenarındaki fazlalıklarını çıkartıyorum. Bu üzerine üst üste koyacağımız için hani eksik fazla olmasın diye hepsinin aynı ölçüde olması için çok gerekli olan bir şey. Hepsini aynı büyüklükte açıyoruz. Milföy hamuru biraz nemli olduğu için un serpmemiz gerekiyor. Açmamızda kolaylık sağlayacağı için. Öncelikle bütün milföy hamurlarımızı aynı ölçüde açıyoruz. Bir bez üzerine biriktiriyorum. Bu şekilde. Kenarındaki fazlalıkları kesiyoruz. Onları da bir kenarda, ayrı bir kenarda biriktiriyoruz.
Göz kararıyla gördüğünüz gibi ölçüye geldiği zaman hemen kağıdımızı üzerine koyuyoruz. Kenardaki fazlalıkları bir kesecekle bu şekilde kesiyoruz ve çıkartıyoruz. Ve bütün açtığımız hamurlarımız, milföy hamurlarımız aynı boyda oluyor. Gördüğünüz gibi. Sonra tepsimize yağlı kağıt serdik. Üzerine koyuyoruz. Bir çatal yardımıyla gördüğünüz gibi batırıyoruz her tarafına. Bu hamurumuzun kabarmaması için. Bu da çok önemli bir püf noktası. Çünkü milföy hamuru kabaran bir hamur. O yüzden bu şekilde çatalla batırıyoruz. Ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında hafif pembeleşinceye kadar gördüğünüz gibi pişiriyoruz. Bütün milföy hamurlarımızı aynı şekilde tepsimize seriyoruz, çatalla deliyoruz ve fırınlıyoruz. Bütün açtığımız milföyler bitmesi gerekiyor bu şekilde. Kenarda hazırlık olarak yaptığımız milföyleri biriktiriyoruz. Sonra kenarından çıkan hamur parçacıklarını tepsimize diziyoruz. Onları da o şekilde kızartıyoruz. iki su bardağı şeker, bir su bardağı nişasta derin bir kasenin içerisine koyuyoruz. Önce güzelce bir karıştıralım tamamen. Hepsi birbirine girsin. Sonra dört tane yumurtayı güzelce onu da çırpıyoruz. Yumurtayı tekrar ben blenderdan geçirdim. Sonra karışımımızın içine döküyoruz. Ve bunu güzel bir çırpmamız gerekiyor. Tamamen böyle hafif böyle bir krema haline alana kadar çırptık. Hepsi birbirine girsin. Gördüğünüz gibi rengi tamamen tek renk oldu ve bir kilogram soğuk sütü, sütü ilave edip çırpacakla bir yandan da çırpıyoruz. Bu pastamızın iç malzemesi. Aralarına sereceğiz bunu. Tenceremizin içerisine aldık ve sürekli karıştırıyoruz topaklanmaması için. Üzerine bir paket vanilya ilave ettim.
Kaynamaya başladıktan sonra tekrar blenderla güzelce karıştırıyorum. Akıcı bir hale gelsin diye. Gördüğünüz gibi pürüzsüz, akıcı bir halde bir muhallebimiz oldu. Onu tekrardan yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Bu daha çabuk soğumasını sağlayacağı için ve üzerine jelatinle kaplamamız için bizim için çukur bir kase olması gerekiyor. Kasemizin içerisine boşalttık. Sonra üzerine jelatinle kapatıyoruz ve elimizle muhallebimizi temas etsin, tamamen üzerini kapatsın. Bu muhallebimiz soğarken üzerinin kurumaması için çok önemli. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Tamamen soğuması gerekiyor muhallebimizin. Ve kenardan çıkan parçacıkları elimizle güzelce yoğuruyoruz, şey kırıyoruz. Ve içerisine ben dört yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekledim. Onunla güzel karıştırıyoruz. Bunu süslemede kullanacağız pastamızın. Tepsimizi aldık. İçerisine birazcık muhallebi koyuyoruz. Fırçayla kızarttığımız hamurlarımızın büyüklüğünde muhallebimizi fırçayla güzelce sürüyoruz. Bu ilk koyacağımız muhallebinin kaymaması için çok önemli. Sonra muhallebimizden alıyoruz. İnce bir tabaka halinde her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Bir püf noktası da kızarttığımız milföy hamurlarının ters tarafı yukarıya gelecek şekilde koyuyoruz. Ki e, muhallebimizi daha kolay sürebilmemiz için. Bu da gerçekten çok önemli bir püf nokta. Hem pastamızın düzgün ve e, sağ solu hepsi etrafı eşit olması için gerekli bir püf noktası. Her zaman için kızarttığımız milföy hamurlarının ters tarafı yukarıya gelecek şekilde gördüğünüz gibi koyuyoruz.
Her tarafına güzelce yedirdim. Gördüğünüz gibi ince bir tabaka halinde. Son parçamızı da üzerine kapatıyoruz. Ve kremamızı sürmeden önce üzerine ben ağırlık olsun, baskı yapsın diye doğrama tahtasını koydum. Bir on beş yirmi dakika öyle bekledikten sonra kaldırdım doğrama tahtasını ve üzerine tekrar en üst kısmının muhallebisini güzelce her tarafına yediriyorum ve kenarlarına da muhallebimizden sürüyoruz. Küçük parçacıkları elimizde inceltmiştik, kırmıştık. Onları da üzerine her tarafına gelecek şekilde kapatıyoruz. Süslemesini yapıyoruz. Bu da pastamızın daha hoş bir görüntüsü oluyor ve kenarlarına bir spatula yardımla veya bir kaşıkla hamur parçacıklarından kenarlarına sürüyoruz. Yapıştıralım her tarafına. Hem pastamızın görüntüsünü çok şıklaştıracak bir süsleme oldu. Üzerine ben kivi mevsim meyveleriyle süsledim. Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Ama görsel bakımından meyve parçalarıyla süsledim. En son üzerine meyvelerimizin jelatin gezdirdim fırçayla. Çok güzel parlaklık oldu o da. Sonuç muhteşem olarak gerçekten harika bir pasta tarifini bugün sizinle paylaşayım dedim. Ben kivi, muz ve çilek kullandım süslemesinde.
Evet değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldik. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz abone olmanızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.